Yeni bir vlog, yeni bir açılış. Şu an sesim ne kadar geliyor hiçbir fikrim yok. Şu an hiç bilmediğimiz bir otobüste hiç bilmediğimiz bir yerdeyiz. Ama son durakta ineceğimizi biliyoruz.
Ben buraları
Bilmiyor musun buraları? Şu an Ece'nin bildiği bir yerdeymişiz. O yüzden sıkıntı yok. Ama Ece'ye ne kadar güvenmem gerekiyor onu bilmiyorum. Peki nereye gittiğimizi anlatır mısın?
Anlamam.
Hı?
Anlamam yani.
Hayır, bugünkü etkinliğimizi söyle.
Bisiklet kullanacağız, yarış yapacağız. Hepsine
Herkese sokacağız böyle. Çünkü biz girici tayfayız. Sokucu tayfayız. O zaman Ece'nin anneannesine görüşürüz. Evet, otobüsten indik.
kötü olur.
Yürüyoruz şu an.
Evet, yürüyeceğiz bayağı.
Ne kadar yürümemiz gerektiğini söyle.
Sen oraları düşünme ya. <laughs>
Yani bayağı yürüyecekmişiz. <laughs> Aa, yaşa oğlum değil mi ora?
Buradan yukarı devam. Tamam kanka.
Değil mi?
Sakin ol.
<laughs> Şu an gerçekten sadece tatil gibi hissediyorum. Böyle turistik bir alana gelmişiz de.
Buradan ya öyle şu.
Evet. Canım Bursa'm, canım Mudanya'm. Ama suyu çok pis maalesef ki.
Denize girecektik.
Ece'nin anneannesine geldik evine. Ece şurada. Anahtar atmalarını bekliyoruz. Çünkü kapı şifreli. Yaklaşık 10 dakikadır bekliyoruz. <laughs> Şaka şaka. Ece şurada. Sefil gibi oturdu oraya. Gösteremiyorum. Şu. Gerçekten sefil gibi oturdu. Bakın. Ay, başkaları geçiyor. Selam Çak. <laughs> İşte Ece böyle bir insan. Çok tatlı.
Esra neredesin? Ben Burgaz kafedeyim.
Nusret'in kafesine geldik şimdi.
Ha şeydeyiz ya, yemek yiyeceğiz işte, buluştuk hepimiz.
Şöyle bir grup.
Hırka niye alayım ya?
Bisikletler var.
Zaten terledik.
Bisikletler Allah.
Eğlenceliydi ya. Çok güzeldi.
Hı?
Ne bitmesi kız, daha biz sürdü.
Ne?
Buda'dan İdo'dan başlayacak Budo'ya kadar.
Ya bunları <laughs> bunlar da böyle tipler.
Biz İdo'ya geldik. Şimdi oturduk hep beraber kahvaltı ediyoruz. Kaç kişiyiz biliyor musun?
Evet.
4, 8, 10 kişiyiz.
10 kişiymişiz.
Oo.
Oha.
İyi.
Zaten demiştim ben.
Ne?
Yani şöyle bir liste varsa şu kadarında bizim sınıf vardır.
Ha alacağız alacağız. Hepimiz de beyaz giyindik.
Bisiklet.
Çok güzel. Ece dışında.
<laughs> Ece grup mesajlarını okumadı.
Tamam ben de giyeceğim.
Bakın onlarca herkes beyaz. Beyaz. Üstünüzü gösterin beyaz.
Beyaz. <laughs> Açayım biraz.
Ece göster.
Yiyorum tamam.
<laughs> Ece grup mesajlarını okumadı maalesef ki.
Üstüne giyme, çok terlersin bence. Çıkaracağım.
Onun bir taktiği var Sümeyye, sen bilmiyor musun? Ha, yapar.
Biliyorum, benim de var o taktikten.
Ne yiyeceğiz kızlar söyleyin.
Simitçi kahveci gazozcu.
Devamı yok. <laughs>
Yavrum
Reklam yapıyorsun.
Boş ver.
Aa, yine telif melif yok.
Sana ne ya?
<laughs> Artık hiç güvenmiyorum yani. Konser videosundan bile telif yedik yani.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Evet, göster öyle gözükmüyor tam.
Bisiklet uğruna pedalımı mahvettim.
<laughs>
O Oğuz'un bana verdiği baş.
Ay, konuş artık. Rızıklanma zamanı geldi. Ece burada yiyor. Burada Sümeyye yiyor.
Çok sıcak.
Bakalım. Evet, bayağı sıcak. Sıcak.
Ay yumuşacık. Al.
Oha. Bakamam.
Bakma.
Biz çıkmıyor ki.
Ortam yıkıyor.
İstersen kıçımı açacağım. Sen de bak.
Gel gel Sümeyye bak.
Bana at.
Benim kafamdan birisi gözükmüyor bak.
At bana, atacağım ben.
Bir de Clash mı açtı?
Nereye?
İşte bu da ya.
Öbür ödülüm Çocuğum sana çay vereyim mi?
He. Yok ben içmeyeyim.
Ne istiyorsun sen?
Ben arkadaşlarla oturacağım sadece, o kadar.
Tamam tamam sen otur. İstersen limonata getireyim ben sana, ikram edeyim.
Samet hala favori.
İkram.
Daha geldi daha. Niye sen niye oradasın?
Çok mutluyum sınıfımda böyle bir kadın.
Beyler bakın.
Helal olsun.
Beyler.
Beyler döndü.
Yunus'a ver şu telefonu bana. At bana ya. Hasan bu ne ya?
Kapat artık şeyde açalım. Bisikletlere bindiğimizde açalım.
Anlamadım.
Hayır!
Hayır.
Hayır!
Şu an değil Nusret.
Aa tam oldu lan.
Teknoloji ya.
Çek. Nereye koyacağım? Ultra güvenli. Ver.
Video mu çekiyorsun şu an?
Evet.
Ama dur şu an çok çekiyorum.
Bir şey olmaz.
Allah rızası için biraz tamam.
Oh, yarasın.
<laughs>
Biraz üstüne dökeyim istersen.
Üstüm beyaz vallahi gözükür her şey.
Kanka şurada deniz var Allah rızası için ya.
Ece ne yapıyor biliyor musunuz?
Şehir çocuğu. Şehir çocuğu.
<laughs> Ece ne yapıyor biliyor musunuz? Gitti elini suya soktu. Biz işte suya atlama şeyimiz vardı. Suya dokundu sonra geldi ve oh. <laughs>
Deniz çok güzel.
Sen daha güzelsin. Ya beni çekme ben şu an çok çirkinim.
Ya salak. Gel.
Hayır sakın vallahi üstüne. Ben sana yapayım mı?
Hep etrafı kirlettim. Şurada kocaman deniz var anasını.
Ben sana yapayım mı?
Hayır.
Zaten elinde telefon var.
Senin telefonun. Ezik.
İşte o yüzden atmayacağım. Senin telefonun olsaydı atardım. <laughs> Ya sus. Ay yarın mı mesela?
Benim telefonumu sen taşı, ben video çekeceğim. Çünkü ben sadece telefonla video çekip aynı zamanda bisiklet kullanabilen prolardan biriyim.
Ya ben iki elimi bıraktım bir yer ama sen bilirsin.
Göremedik maalesef arkada bıraktığınız için beni.
Ya sen çok yavaşsın. Ben de bilmiyorum o kadar senin yavaş süreceğini.
Oğlum zincir attı. Nasıl yavaş geliyor? Herkes gidiyor lan, gitsek mi?
Ne?
Herkes gidiyor.
Nereye gidiyor?
Böyle yalnız Burası da bizim ellerin nerede? Gerizekalı.
Bizim Bursa yazısı vardı ya şuradaydı bir tane.
He.
Onun önünden bu hoca tek tek geçirdi işte beni, Eso'yu, Semih'i, Akın'ı. <laughs> Hepimiz oradan geçerken el salladık dördümüz ama sadece dördümüz.
Ya al işte ya. İnsan bir bekler ki yok.
Yok birisi daha vardı ama.
Yok. Ben en arkadan geldim. Zincir attı. Keyifli bu. Psikolojik.
Geçen diyorum ben baba parası ben
Tut biraz, sen tut. Ben artık tutmayacağım. Artık kafam.
Çikolata, ay çikolata diyorum ya <laughs> iki seferdir.
Bunlar senin.
Ne çantayı nasıl ver? Dondurma sefası kızlar. Şey teyzeler yapıyor ya böyle. WhatsApp durumu onun gibi hissettim.
İki de bacı yana.
Kulaklarım gözüküyormuş, niye söylemiyorsun? Çığlık sesi geldi mi? Eğer ben saçlarımı kulağımın arkasına falan atarsam bana söyle, olur mu? Tam yolun ortasına bıraktım gerçekten.
Ben fırlat.
Al. Kenara çekeyim azıcık.
Ben buraya çömüyorum. Sinirlenirse yapacak hiçbir şey yok. Bisikleti şöyle attım. Çünkü gerizekalı Utku
Eso bana arkamda mısın diyor. Ben beni arkanda bırakma olur mu? İşte önümde, hemen önümden git eğer gideceksen falan dedim. O da tamam ama sen de çok yavaş sürme dedi. Ben dedim tamam ama sen de çok hızlı sürme. Ben de çok önden gittim. <laughs>
benim zincirim attı.
Kızcağızın zinciri.
Ben en arkada hocayı bekledim yarım saat. Bak kimse yoktu. En son ortaokullar falan gelmeye başladı. Hocayı bekledim. Hoca geldi. Hoca 2 dakika bir saniye falan sürmüştür maksimum. Yaptı gitti. Sonra ben yarım saat yani hızlı hızlı sürdüm.
Arkadaşlar şimdi Hilal'le Ece birbirlerini ıslatacaklar. Çevireyim mi? Ay çeviremedim Hilal, gel buraya.
Ya kapatıp tekrar aç.
Videoyu kapat çek.
Kapatıp tekrar. Hep aynı kıyafeti giymiyorum bu arada.
Hazır mısın? Hazırım. Çok iyi biraz da. Tamam. Benim suyum bitti. Onu dök, onu dök. Başkan bize çay döküyor. Asla hayal edemezdik.
Siz nasıl isterseniz öyle yapın.
<laughs> Ece'nin anneannesine geldik. Gömüyoruz, gömüyoruz.
Getirdim.
Götürmedi bizi hiçbir şey.
Susun diyorsun.
Sarma, sırf bunu yemek için geldim. Ece'nin anneannesinin bir sarması var.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bir de sarması var, o kadar. <laughs> Ece'nin anneannesinin evini geziyoruz şu an.
Aa, aynası çok güzel.
ESO başkanım, ben ve Ece. Ay bir dakika.
Başka bir şey elimizi ağzımızı yıkayalım.
Gel. <laughs>
Araba hepsini yiyorlar.
ESO başkanın elini ağzını yıkıyor. Hadi bakalım.
Bir rezil etme beni ya.
<laughs>
Allah seni kahretmesinler. Bunun ucunu alacağım.
Çekmedim. Burada da bir adet Ece.
Üç kişi tuvalete mi girdiniz diyecek şimdi anneanne.
<laughs> Siz çıksınız, ben şurada bir iş... Evet arkadaşlar.
Yandık ya. Bak.
Kolları <laughs>
Baksana düştü.
düştü. Bir de kolları falan bayağı yandı Ece'nin.
Bayağı yandım ya.
Yüzümüzde pek bir şey yok gibi. Bakayım sana. Senin yine yüzün yanmış ama biraz. Benim yandı mı?
Ya lanet olsun.
Yanmamıştır inşallah. Mutsuzuz.
Burnum acıyor.
Ama hala gittiğim için pişman değilim.
Ben bilmiyorum, ben biraz pişmanım. Çünkü ben her bok geldi başıma.
<laughs> Evet, kız düştü, etti, yandı yani her şey.
Zincirim koptu, en sevdiğim takı gitti. Ama olsun.
Bir şey daha oldu ya sana.
Ne oldu?
Kuş sıçtı. <laughs>
Oldu bir şeyler ya. Yaşadık.
Pankart gibi bir şey vardı bizim okulun pankartlar. Onun Ece'nin tuttuğu şeye kuş sıçtı.
Elime de sıçtı.
<laughs> Öyle yani. Biz şimdi eve dağılıyoruz artık. Ben eve gidip duş alacağım, sonra kurs.
Ben eve gidip duş alıp yatacağım galiba.
Hadi kapatalım artık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.